Herkese merhaba. Kendoku'nun sınırsız, zevkli dünyasına hoş geldiniz. Birinci videomda bütün kuralları detaylı olarak anlatmıştım. 3x3'lük en basit, en sade haliyle Kendoku oynamıştık. Şimdi karşımızda 4x4'lük bir bulmacamız var bugün. Bu ne demek oluyordu? Hemen hatırlayalım. 4x4'lük bulmaca varsa bu demektir ki içine yerleştireceğimiz rakamlar 1 ve 4 arasında değişecek. Yani 1, 2, 3, 4 rakamlarını her sütunda ve her satırda birer kez kullanmak durumundayız. Bunu yaparken nelerden yola çıkıyoruz? Tabii ki bölgelerimizden. Sınırları koyu siyahla belirlenmiş tekli, ikili ve üçlü bölgelerimizin içinde yazmakta olan rakamları dikkate alıyoruz. Hemen ben burada en basit, bana en kesin sonucu veren, en garanti bölgemden başlamak istiyorum. O da tabii ki tekli bölgem. 1. Hemen birimi yazıyorum. Yanında ikili bir bölgem var. Oradan devam ediyorum. 5 elde etmem isteniyor. Ben burada yine sizlere tek işlem alternatifi olan bir Kendoku örneği seçtim. Çünkü yavaş yavaş ilerlemek ve yavaş yavaş zorluk seviyesini arttırmak, Kendoku'yu başararak her seferinde keyif almanızı sağlamak istiyorum. Bu arada ben 7'den 70'e şeklinde hitap etmiştim ilk videomda. Çünkü biliyorsunuz işte 4 işlemi öğrenen ilkokul öğrencisinden tutun da işte 70 yaşındaki emekli bir amcamıza herkes Kendoku'yu keyifle oynayabilir. Sınırsız alternatif içeren bir oyun. Bunu söylemiştim. Bu yüzden ben küçük küçük kardeşlerimizin, evlatlarımızın, öğrencilerimizin şu an ekran başında beni izliyor olduğunu düşünerek tane tane anlatmak istiyorum. O yüzden biraz sabır başlarda lütfen, affınıza sığınarak. Şimdi burada 5 elde etmek için alternatiflerimi düşünüyorum hemen. Ne ile neyi toplarsam 1 ve 4 rakamları arasında yalnız 5 elde edebilirim. 1 ve 4'ü toplarsam 5 elde edebilirim. Bunun yanında 2 ve 3'ü toplarsam 5 elde edebilirim. Şimdi hemen ipuçlarımı kontrol ediyorum. Bu yatayda, yani bu satırda 1 var. O yüzden ne 1 bu karede ne 1 bu karede kullanılamaz. 1 ve 4 ihtimalini hemen elimine ettim. Elimde sadece 2 ve 3 ihtimali kaldı. 2'yi buraya da yazabilirim. Buraya da yazabilirim. O yüzden şimdilik bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Burada 1 ve 4'ü kullanamıyorum. 1 burada olduğuna göre, 2 ve 3 de burada olacağına göre Buranın 4 olduğunu emin bir şekilde söyleyebiliyorum. Öyleyse bu bölgeyi kontrol etmek istiyorum. Bu bölge 3 kareden oluşuyor ve 7 istiyor. 4'ümüz şimdiden hazır olduğuna göre demek ki 2 karede, yani 2 rakamda 3 elde etmemiz gerekiyor. Bu da 2 ve 1. Burada 1 olduğu için 1'i buraya kullanamıyorum ve 2'yi buraya kullanıyorum. Buraya da 1'i. Hemen öyleyse üstteki ikili bölgemize geçiyorum. Bu bölgemizde gene 5 elde edeceğim. 1 ve 4 ihtimalim, 2 ve 3 ihtimalim vardı. Aşağıda da bunu söylemiştik. 1 ve 4 burada olduğu için burada ne 1 ne 4 kullanamıyorum. Demek ki 2 ve 3. 2 ve 3'ten hangisini hangi kareye yazacağım? Hemen bakıyorum. Burada 2 olduğu için 2 yazamayacağım. Demek ki burası 3. Burası da durumda 2. Şimdi toplama yapmadan ipuçlarımla sadece gitmek istiyorum. 1, 2, 4 burada olduğuna göre burası 3. Çünkü sütunda tekrar yapmayacaktım ve her rakamı bir kez kullanacaktım. Burada da bakıyorum 1, 2, 3'üm var, demek ki burası 4. Hemen sağlama yaptığımda da 3 ve 4'ü topladığımda 7 olduğunu görüyorum ve doğru yaptığımı görüyorum. Şimdi bu bölgeye bakıyorum. 3 elde etmem için ihtiyacım olan 1 ve 2 ama hangisini nereye yazacağımı şu an gerçekten bilmiyorum. Bu 2'yi biz öylesine yazmıştık. Muhtemelen de değiştirebiliriz. Burada 5 var. Ya 1 ve 4 ya da 3 ve 2'den oluşacak. 2 ve 3 bu satırda olduğu için burada ne 2 ne 3 olamayacağından bu sefer 1 ve 4 ihtimalimiz. Burada 1 olduğu için buraya 4 yazmak, buraya da 1 yazmak durumundayım. Şimdi bu sütunun 1 ve 4'ü burada. Burası ya 2 ya 3. Burası ya 2 ya 3. Fakat bu yatayda 3 bulunduğu için burası kesinlikle 2. Burası 1 olamazdı. Çünkü 1 burada var. O yüzden burası 2. Demek ki burası neymiş? 3. Şimdi gelelim bu köşeye. Bu yataya baktığımızda eksik olan sadece 1. Bu yataya baktığımızda eksik olan sadece 4. Artık bu şekilde bulmacamızı çözüp devam edebiliriz ama sağlama da yapalım. 1 ve 4'ü topladığımızda 5, 2 ve 1'i topladığımızda 3. Çok güzel. Şimdi 7 elde etmem gerekiyor. Eksik olan sayım 3. Bu satırın da eksik olan sayısı 3. Doğru yoldayım. Ve bir tane kaldı. Burada da eksik olan sayımız 2. Bu sütuna baktığımızda da 1, 4, 3. Evet, 2 eksik.
Bugünlük de bulmacamızı bitirdik. Adım adım ilerledik. Sizler de kendiniz deneyebilirsiniz evde. Nereden bulacağım demeyin çünkü tarayıcınızda, internet tarayıcınızda Kendoku, Kenken Puzzle, Matdoku, Kalkodoku hangi isimle onu çağırırsanız hemen karşınıza gelecektir. Hatta indirebileceğiniz, çoğaltabileceğiniz PDF formatlarına da ulaşabilirsiniz. Hatta oyun sitelerinde online oynayabileceğiniz oyunlarını da bulabilirsiniz. Bazılarının tıpkı Sudoku gibi aplikasyonları da mevcut. Android işletim sistemine indirebileceğiniz, telefonlarınıza indirebileceğiniz, tabletlere indirebileceğiniz uygulamaları da mevcut. Size Kendoku ve akıl oyunları dolu mutlu günler diliyorum. Tekrar 3. videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.